Senden bir şey istiyorum dedi. Tabii ki dedim. Sipariş vermeni istiyorum dedi herhangi bir yerden. Ve gelen kuryeye iç çamaşırıyla kapıyı açmanı istiyorum dedi. Ve eğilmeni istiyorum adamın karşısında dedi.
Kurye kalp krizi.
Tamam dedim. Erkek arkadaşımı kurye kılığına soktum. Bir kask taktı sadece. Telefondan sipariş veriyormuşum gibi yaptım. İşte adamı oyaladım oyaladım yarım saat bir saat neyse. Sonra işte erkek arkadaşım eline bir poşet aldı. Dışarıya çıktı. Gittim kapıya. Zil çaldı vesaire. Kameramı ayarladım tam kapının yanına. Ondan sonra erkek arkadaşım geldi. Kuryeye iç çamaşırıyla. Paramı veriyormuşum gibi adamın isteklerini yaptım. Adam bunun karşılığında bana 1000 dakika attı. Bu da 500 TL'ye tekabül ediyor. Arada böyle benim de hayret ettiğim o kadar yakışıklıken siz görseniz sizin bile dibiniz düşer yani. <laughs> O kadar yakışıklı, o kadar karizmatik ve elit insanlar da oluyor.
Oh.
Hani bir kere belki olabilirim.
Belki değil. Söyle, söyle. İtiraf et bu, söyle.
Yani artık kendini bir hayat kadınından ne kadar farklı görüyorsun? Ya da farklı görüyor musun yani?
<laughs> Bunu o kadar insan soruyor ki bu soruyla çok çok karşılaşıyorum. Haftada bir iki kez mutlaka soruyorlar bunu.
Alo.
Efendim?
İyi akşamlar, merhabalar.
İyi akşamlar, merhaba.
Nasılsın demeye korkar oldum.
<laughs> İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız demeye korkmuyorum, soruyorum.
Çok da iyi değiliz gibi. Ne konuşacağımız hakkında hiçbir fikrimiz yok ama kafamızda da bir o kadar soru var.
Neden?
Bizim olayımız yeni gelenler için şöyle kısa bir hatırlatma yapalım. Ben Erol, kardeşim Altuğ. Ve bize anlatılan hikayelerde sohbet muhabbet tarzında böyle sanki soru sorarak veya hani öyle mi böyle mi diye değil de hani sanki bir arkadaşımız bizi aramış da onunla muhabbet ediyormuşuz edasıyla bir konsept hazırladık ve bu tarz videolar çekiyoruz arada.
Evet.
Bunu da itiraf et, ne yapsam ve gerçek hikayeler var. Bugün itiraf edecek bir arkadaşımız var. Buyurun, bir şey söyleyecekseniz sizi kameraya alalım.
Evet, şunu söylemek istiyorum bir de kalıba sıkıştırmaya çalışıyorlar bazı izleyenlerimiz. Yani bu öyle çat bitti oldu program değil de biraz daha böyle relax, böyle çayınızı alıp izleyebileceğiniz, hani gülünebilir, ağlanabilir, üzülebilir ya da her duyguları yaşanabileceği bir kanal. Yani bu kanalı tek bir şey için seyretmek isteyenler bence yanılırlar. Ve bu arada izleyenlerimize bir hoş geldiniz diyelim. Sevgili Brothers ailesi, sevgili arkadaşlar, hepiniz bu videoya hoş geldiniz. Brothers'tan hepinize selamlar efendim.
Çok güzel bir giriş yaptın. Beraber yapalım mı?
Yapalım.
Brothers'tan hepinize selamlar arkadaşlar.
Brothers'tan hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün hepimizin çok iyi bildiği ama hakkında hiçbir fikrimizin olmadığı bir konuyla karşınızdayız. Videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Daha fazla böyle videonun gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenip siz de bu kanalın bir parçası olmak isterseniz de kanalımıza abone olabilirsiniz diyor ve sözü sana bırakıyorum.
Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
İsmim Eda, 28 yaşındayım. Yurt dışında yaşıyorum. Bilenler biliyordur ama artı 18 görüntülü sohbet sitesinde çalışıyorum. Yaklaşık 2,5-3 yıldır.
Şimdi
Oradaki yaşadığım, başıma gelen olayları anlatıyorum size.
ben daha önce böyle bir siteye hiç girmedim ve bu videoyu izleyen çoğu kişi de buna girmemişti.
Hı hı.
Bu görüntülü sohbeti karşı tarafta mı görüntülü, yani tek mi yapıyorsun, yoksa sen bir cam açıyorsun ve herkes 30-40 kişi veya atıyorum 1000 kişi mi seni izliyor?
Şöyle genel ve özel oda diye bir sistem var.
Ben kameramı açıyorum. Genel odada herkes seni görebiliyor. Yani hesabı olan da seni görebiliyor. Olmayan da seni görebiliyor. Karşıdaki insan geliyor, seni beğeniyor, konuşmanı beğeniyor. Genel odada işte tanışıyorsun vesaire. Özel odaya çekiyor. Özel odaya çektiği zaman tek bir kişi gelmiş oluyor. Artık diğer insanlar sizi göremiyor. Karşıdaki insan isterse kamerasını açıyor, istemezse açmıyor. Ama sürekli benim kameram ve sesim açık olmak zorunda.
<laughs> Bu şey gibi olmadı mı? Hani evlendirme programlarında böyle topluluk bir alan var.
Evet.
O topluluk alanda görüşüyorsun.
<laughs>
Ondan sonra özel odaya çay içmeye gidiyorlardı.
Aynen. Ama
Öyle bir şey mi bu?
<laughs> Evet ama <laughs> orada seyirci falan görüyordu mesela ama burada kesinlikle kimse görmüyor.
evlenme başka bir yerde daha vardı. Bu da.
Karşıdaki adam seni görüyor.
Bu işe nasıl başladığını merak ediyoruz aslında. Yani senin hayat hikayen neydi? Bu işi nereden buldun? Nereden esti?
Çok çok önce ailemle yaşarken internetten iş arıyordum. Yani evde yapılabilecek işler, internetten yapılabilecek bir sürü iş buldum. En sonunda bir tane ilan vardı. İşte bayan model aranıyor. Haftalık işte 1000 TL, 2000 TL gibi bir şey yazıyordu. Daha sonra benim kameram bozukmuş bilgisayarda. Giremedim.
Peki aynı anda girdik.
Peki bunu sana aynı anda başladık.
Evet, sendeyiz.
Peki bu görüntülü sohbete seni iten şey neydi yani? Borçların mıydı? Ailenle ilgili yaşadığın sorunlar?
Hiçbir borcum yoktu. Okulu bıraktım, çalışıyordum ama garsonlukta hani ne kadar maaş alabilirsiniz? Kiranız oluyor, faturalarınız oluyor, giderleriniz oluyor. Başka işler aradım. Bir nevi parasızlık diyebilirim ama borcum vesaire hiçbir şeyim yoktu.
Ben aza kanaat gelmedim. Daha fazlasını istedim ve daha fazlasını buradan bulduğum için buraya yöneldim. O zaman da şöyle bir şey geliyor benim aklıma.
Hı hı.
Mesela şu an bunu izleyen izleyicinin de kesinlikle bu aklına gelmiştir yani. Buradan kazanılan paranı daha ne kadar kazandığını hep hiçbirimiz bilmiyoruz. Bunu daha ileride de soracağız ve soruları gittikçe zorlaştıracağız ama helal olduğuna ve sana gerçekten yararı olacağına inanıyor musun?
Kesinlikle helal olduğunu düşünmüyorum. Haram olduğunu düşünüyorum aksine. Gayet dini inancı olan bir insanım. Hani yeri geliyor yardımımı da yapıyorum, yeri geliyor duamı da okuyorum vesaire, orucumu da tutuyorum. Hani haram olduğunu kesinlikle eminim. Örnek de verebilirim size. Buradan kazandığım parayla birikim de yapmaya çalışıyorum. Onun haricinde kiramı ödüyorum vesaire vesaire. Bir sağlık problemim vardı dişlerimle alakalı. Buradan kazandığım parayla mecbur yaptırdım onu da. Yaptıralı bir sene oldu ve bir sene sonra dişlerimde problem çıkmaya başladı. İlahi adalet gibi <laughs> diyebiliriz.
Yaptığın iş gerçekten çok zor. Hani herkesin yapabileceği bir iş değil. Eminim ki çok zorlukları vardır. Bunları da konuşacağız birazdan ama bana kalırsa yani o dişçide sıkıntı varmış.
Hı hı.
Hayranı görmenle ilgili bir şey değil yani.
<laughs> Ya tabii ki de öyle.
Hani daha sert vururdu. Hani henüz vurmuş değildir yani.
Ama şimdi şöyle bir şey var.
Onu söylemek istiyorum yani.
Bu bence şey, hani daha ağır şeylerde beklediğini düşünüyorum ben. İleride mesela sağlığım olur, ne bileyim çoluğum çocuğum olur. Bunlardan çıkacağını düşünüyorum. Ama şu an şey gibi, hani ben seni uyarıyorum. Bak bunları bunları başına geliyor.
İşte bu parayı kazanıyorsun ama kazandığından fazlasını işte şuraya harcıyorsun, buraya harcıyorsun, bir hayrını göremiyorsun. Bu uyarı gibi geliyor ve bunun da farkındayım.
Çoluk çocuk demişken bir sevgilin oldu mu bu dönemde? Kaç yıldır çalışıyorsun bu görüntülü sohbet sitesinde?
3,5 yıldır çalışıyorum aşağı yukarı. Tabii ki de bu dönemde sevgilim oldu. Sevgilim olmadan önce hiç kimseye tabii ki de bu siteden bahsetmiyorum. Kimse hayatımda bilmiyor. Sevgilim biliyordu. O da mecbur hani birlikte yaşadığımız için söylemek zorunda kalmıştım.
Anladım.
Peki, evet ben de tam onu soracaktım.
Sevgilin bu duruma hiçbir şey söylemedi mi?
İlk tanıştığımızda söylemedim. Bir süre sonra söylemek zorunda kaldım. Çünkü sürekli gidip geliyordu ve ben siteye giremiyordum. Giremediğimde bu benim parama mani oluyordu. Para alamıyordum. Dedim işte sana bir şey söyleyeceğim ama işte beni yargılamanı istemiyorum vesaire. O da bilmiyordu bu tarz sitelerin olduğunu. Ben siteyi gösterdim. İşte bilgisayardan açıp böyle böyle bir iş yapıyorum. Kesinlikle para için yapıyorum. Para dışında hayatta bir şey yapmıyorum. Çok şaşırdı. Anlamaya çalıştı. Niye işte başka işler yapmıyorsun vesaire diye sorular sordu haliyle. Sonra o da alıştı ama. Çünkü sadece para için girdiğimin farkındaydı. Başka bir amacım yoktu.
Yani yine ne olursa olsun ben sanmıyorum ki bu videoyu izleyen birinin böyle bir şeye alışmış olma ihtimalini düşünmüyorum yani.
İş olarak görüyorduk.
Düşünemiyorum yani. Çünkü bu gerçekten alışılabilecek bir şey değil. Aldatılmaya alışmayı 8 ile çarpmak gibi bir şey yani bu.
Ya insanlarda hani şu şekilde de anlaşılmasın. Hiçbir erkek böyle bir şey kabul etmez. Ama hani kıskanmanın bir derecesi vardır yani. Çok kıskanmak saçma bir hastalığa doğru gider ama hani ufak tefek sevdiğini kıskanmak gibi düşündüğün zaman bile ne kadar az kıskanırsa kıskansın bir insan sevgilisini. Orada başka bir erkekle karşılıklı ve artı 18 görüntülü sohbet sitesi dediğimiz yerde birazdan daha çok içeriğine gireceğiz burada neler yapıldığının ama o tarz şeylerin yapıldığını gördüğünde nasıl kıskanmaz?
Aynen öyle.
Ben böyle bir şeyin gerçekten olabileceğini düşünmüyorum.
Yani şöyle, herkesin hayatına kimse karışamaz diyor ve takım arkadaşımızı uğurluyorum.
Evet. Evet.
Artık sevgilisini geçtik. Artık bu bütün muhabbete girelim. Sen abi tam olarak ne yapıyorsun burada?
Şimdi şöyle, orada çalışanlara model deniyor. Üyeler geliyor, işte sohbet mi, şov mu vesaire diye soruyorlar. İşte söylüyorsun sohbet veya şov. Tamam diyor, uyuyorsa geliyor. Geldiği zaman bir tanışma faslı oluyor zaten herkesle. İşte nerelisin, kaç yaşındasın, karşıdaki insanın isteklerine göre işte kıyafetini çıkartıyorsun, vücudunu sergiliyorsun bir nevi. Bu şekilde sistem ilerliyor. Diyorum ki karşıdaki insan sen bana bırak, yine istediğin bir şey olursa söylersin diyorum. Tamam diyor.
Kendini bir hayat kadınından ne kadar farklı görüyorsun? Ya da farklı görüyor musun yani?
<laughs> Bunu o kadar insan soruyor ki bu soruyla çok çok karşılaşıyorum. Haftada bir iki kez mutlaka soruyorlar bunu. Diyor ki senin eskorttan ne farkın var diyor. Ben de onlara şu cevabı veriyorum. Bir yemeği diyorum yemekle görmek arasında ne fark varsa o fark var diyor.
Bak benim kendi iç görüşüm, bu soruyu sorarken de sana böyle bir şey sorulduğunu bilmiyordum. Zaten videonun en başında söylediğim gibi kanal anlayışımıza göre bizim öyle kimseden bir soru alma ya da metin hazırlama gibi bir şeyimiz yok. Yani biz spontane olarak bu soruları soruyoruz. Konuşmalarımızı spontane olarak yapıyoruz ama ben kişisel olarak hiçbir fark göremedim. Sadece sana bunu söylemek istiyorum. Yemek her zaman yemektir. Öyle söyleyeyim sana.
Yemek var, görmek var. Bir yemeği yiyerek doyarsınız ama görerek doymazsınız.
Ama karşındaki
Bunu kesinlikle övünerek söylemiyorum. Ama sadece hani yaptığım işi kesinlikle doğrulamıyorum. Kesinlikle iyi bir şey yaptığımı düşünmüyorum zaten. Ama bir nevi bu şekilde de kendimi avutuyorum.
Aslında bunu yemekle bir tutamayız çünkü karşındaki insan doyuyor. Ne olursa olsun karşındaki insan doyduktan sonra bunun bir hayat kadını veya normal ekran karşısında gözükmenle pek bir farkı yok.
Evet.
İlla ki vardır. Tabii ki de bedenine dokunmuyor. Atıyorum seni tanımıyor. Büyük ihtimal yüzünü de göstermiyorsundur. Gösteriyor musun yüzünü?
Yok. Hayır hayır göstermiyorum.
Yüzünü de göstermiyorsun.
Ya gösteren var.
Sokakta da seni tanıyamıyor. Tabii ki de belli başlı farkları var.
Evet.
Zihniyet olarak baktığın zaman aynı şeye senin dediğin kapıya çıkıyor.
Yani ben kendi kişisel olarak öyle bilmiyorum izleyicilerimiz ne düşünür ama sadece içimden geldi söylemek istedim.
Peki hiç yüzünü göstermedin mi kimseye?
Çok ısrar edene kameram varsa 2 saniyeliğine açabilirim diyorum. Kabul ederse kamerasını açıyor. Görüyorum ben onun kim olduğunu. Ya kim olduğunu derken tanıyıp tanımadığımı vesaire. 2 saniye ama 2 saniye bile değildir yani. Kamerayı böyle anlık açıp kapatıyorum. Görmediğim insana yüz açmıyorum.
Aklımda bir soru vardı, hiç tanıdığım birinle karşılaştın mı diye. Ama sen zaten bunun önlemini bu şekilde alarak çok büyük tabii çakallık yapıyorsun yani.
<laughs> Evet ama şöyle bir şey de söyleyebilirim size. Hiç tanıdığım bir insanla karşılaşmadım ama orada tanıdığım insanlarla dışarıda karşılaştım. Tabii onlar beni tanımadığı için fark etmediler.
Görüşmek isteyen illaki oluyordur. Bunun insanlarla görüşüyor musun?
Ya şimdi şöyle, senin de demin sorduğun gibi hani eskortluktan ne farkı var?
Yüz yüze geliyor musun?
Bence bu farkı var. Ya kesinlikle ben görüşmüyorum. Ha görüşen modeller vardır. Fazla görüşmek isteyen var. Hatta hani adam sana geliyor milyarlar veriyor. Aslında bu milyarlar vermesinin altında zaten ileride bir gün, bir ay sonra, 2 ay sonra, bir sene sonra görüşmek yatıyor. Ki zaten o senin bir süre sonra görüşmeyeceğini anladığı zaman çekip gidiyor, bir daha sana gelmiyor. Çok görüşmek isteyen var. Bizi çok eskort zanneden var. Hani işte geliyor adam mesela. Hani o kadar özgüvenli ki dakikası bile yok. Yani dakika sana atacak, para kazandıracak bir dakikası yok. Diyor ki numarasını yazıyor mesela, beni ara. İşte geceliğin ne kadarsa 10.000 vereceğim, 5.000 vereceğim vesaire diye görüşmek isteyenler tabii ki de çok oluyor. Ama görüşmüyorsun zaten, yasak. Sitedeki modellerin dışarıdaki insanlarla görüşmek.
Net bir şey sorabilir miyim sana? Net bir şey sorabilir miyim?
Hı hı.
Bak burada bu adamın sözünü böldüm. Öyle soruyorum bu sorumu.
<laughs> Evet.
Neden sen, yani sen nesin ki sana 10 bin lira para veriyorlar? Yani şöyle düşün. Bir ünün yok.
İşte
Bir şanın yok. Bir kameranın karşısındasın.
evet.
İyi de zaten bu adam normalde çıksa sokakta da zaten belki 1000 liraya 2000 liraya böyle bir şey bulabilir. Sana niye 10 bin lira versin yani?
Şimdi şöyle hani 10 bin lira vereceğini zaten inanmam. Ha, görüşür müyüm? Görüşmem yine.
Soru sormak istiyorum.
Özgüvensiz oldukları için bence buradaki insanlarla görüşmek istiyorlar. Veya işte küçük bir şehirde yaşıyordur. Ha, diyordur ki karım var burada, çevrem var, işte eskort da çağıramıyorum vesaire. Ha, buradan bulurum falan. O düşünceyle de söyleyen var.
Sana bir soru soracağım, unutturmayın bana. İçerideki erkek profiliyle ilgili bir soru soracağım ama.
Evet. Bu arada sana bunu yapanların kafaları pırıl pırıl. Tertemiz. Gerçekten yani.
Şimdi bizim konseptimizin olayı zaten itiraf et. Senden gerçekten bir şeyi itiraf etmeni istiyorum.
Hı hı.
Hiç mi kimseyle görüşmedin ya? Bir Allah'ın kuluyla görüşmedin mi yani?
Arada böyle benim de hayret ettiğim o kadar yakışıklıken siz görseniz sizin bile dibiniz düşer yani.
Oh.
O kadar yakışıklı, o kadar karizmatik ve elit insanlar da oluyor. Hani bir kere belki olabilirim.
Belki değil. Söyle, söyle. İtiraf et, söyle.
Yani artık.
Bir kere görüştüm, evet.
Peki bunu benden niye sakladın da abime söyledin?
Evet.
Sesimi mi beğenmedin benim? <laughs> Ciddi niye beni takmıyorsun sen?
Yani şimdi şöyle çok da hani onlara girmeye gerek var mıydı bilemedim ama <chuckles>
Tabii ki de gerek var.
Bir dakika sana.
İtiraf etmiş oldum.
Tamam, o zaman sana bir soru daha soruyorum hemen. Peki bu görüştüğün, o beğendiğin, çok karizmatik, bizim bile görsek dibimiz düşecek olan çocuktan herhangi
Hı hı.
Bizim değil.
bir...
Yani sen kendi olarak gibi düşüyorsa o ayrı.
Ya öyle. Hayır öyle dedi ama bize öyle dedi.
Beni karıştırma böyle şeyleri.
Bize öyle dedi.
Yok kardeşim.
O çocuktan peki para aldın mı?
Ben
Kesinlikle para almadım. Hiçbir zaman hiçbir erkekten. Normal kendi özel hayatımda da tanıştığım bir insanın yanına giderken hani yol paramı bile kendim veririm. Kesinlikle karşıdaki insandan hiçbir şey talep etmem. Sadece istediğim için görüştüm. Onu yapsam zaten sizin dediğiniz gibi eskort olurdum.
Aslında şurada tamam. İçerideki erkek profilinden bahseder misin bana?
Hı hı.
Mesela hani dışarıda gördüğümüz dayılar, amcalar mı? Yoksa üst seviye, elit insanlar mı? Ki ben amcalar olduğunu düşünmüyorum. Para var yani işin ucunda.
Şimdi şöyle amca derken hani tip olarak hani gördüğünüz göbekli, kel, sakallı o tarz tiplerden bahsediyorum ama çok çok elit insanlar var. Hani siz dersiniz, ben hatta diyorum bazen adam öyle bir şeye giriyor ki muhabbetlere, işte yüz mimiklerine, hani kamerası açıksa hani diyorum sen nasıl doktor oldun, sen nasıl mühendis oldun, o kadar CEO'lar var, çok çok farklı meslekten insan, evlisini gördüm, bekarını gördüm, dulunu gördüm, her şeyi gördüm ama çok çok elit insanlar da gördüm. Çok fazla.
Çünkü orada bulunmanın maddi bir bedeli var. Yani senin benim gibi adamların girebileceği bir yer değil zaten orası.
Tabii ki hani yok
Anladın mı?
yani benim girebileceğim bir yer değil de senin girebileceğin bir yer olabilir yani.
yok kesinlikle hani.
Ben burada garip bir işçi olarak sen patron adamsın tabii ki de girebilirsin. Artık bombayı patlat net, dürüst bir şekilde. Bu zamana kadar yaşadığın en böyle uç senden istenilen şey.
Şimdi şöyle birisi gelmişti, hiç süre problem değil dedi, senden bir şey istiyorum dedi. Tabii ki dedim, sipariş vermeni istiyorum dedi herhangi bir yerden. Ve gelen kuryeye iç çamaşırıyla kapıyı açmanı istiyorum dedi. Ve eğilmeni istiyorum adamın karşısında dedi.
Kurye kalp krizi.
Tamam dedim. Erkek arkadaşımı kurye kılığına soktum. Bir kask taktı sadece. Telefondan sipariş veriyormuşum gibi yaptım. İşte adamı oyaladım oyaladım yarım saat bir saat neyse. Sonra işte erkek arkadaşım eline bir poşet aldı. Dışarıya çıktı. Gittim kapıya. Zil çaldı vesaire. Kameramı ayarladım tam kapının yanına. Ondan sonra erkek arkadaşım geldi. Kuryeye iç çamaşırıyla. Paramı veriyormuşum gibi adamın isteklerini yaptım. Adam bunun karşılığında bana 1000 dakika attı. Bu da 500 TL'ye tekabül ediyor.
Öyle bir şey yok.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bu hayatta ne öz oluyorum biliyor musun? Böyle piçler sokakta aç bir tane çocuk görse 10 lira para vermezler.
Ama gel gelelim o şerefsiz aynı zamanda kendini tatmin edebilmek için hemen çat diye 500 lirayı atar.
Şunu fark ettim ki konuşmanın en başından beri mesela insanlara sürekli paralarını analiz ediyormuş gibi bir havam var. O da paralıydı.
Evet çünkü
O da paralıydı.
Meslek takıntısı.
Bu parasız gibiydi. Yani sanki böyle parayla böyle kafayı yemiş gibisin böyle, anladın mı böyle?
Meslek takıntısı.
Sanki para için böyle çıldırıyor gibi bir halim var yani. Öyle bir şey sezdim. Bilmiyorum ne kadar doğru.
evet.
<laughs> Evet, çok doğru bir tespit. Ben site başında geçiriyorum. Tabii ki de para benim için çok değerli.
Tamam, para, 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 her şey çok güzel. Parayla saadet olmaz diye bir laf da var. Hadi onu da geçiyorum ama bundan sonraki hayatında hiç mi hayalin yok? Evliliktir, çocuktur ve bu yaşadığın tahribatı erkekleri, ki ben erkek olmama rağmen benden çok daha iyi tanıdığını varsayarak çok büyük bir tahribat yaşadığını düşünüyorum senin.
Hı hı.
Nasıl atlatacaksın? Anne olmayı düşünüyor musun?
Bir şey daha eklemek istiyorum. İlerideki eşine dürüst olup böyle şeyleri anlatacak mısın? Ben önceden böyle bir şey yapıyordum vesaire gibisinden.
Planlarım arasında evlilik, çocuk yapmak yok. Ha, ileride olursa tabii ki de söylemek isterim. Sitede çalışma amacım, hayallerim bir ev almak, para biriktirmek ve ileride çalışamayacağım bir dönemde parayla idare etmek.
Kaç para kazanıyorsun? Yani birinin bana sormasını da istemem açıkçası ama en azından fikir olsun diye 3 aşağı 5 yukarı bir şey söyler misin bize?
Benim en az aldığım aylık 4000, günde 3 saat otursam kesin o 4000. Onun haricinde en yüksek aldığım para da 16'yı bulmuştur. Ama her zaman olmuyor kesinlikle o.
Sen o zaman çok büyük bir para kazanmıyorsun ki yani. İnternete yazdım. Evde para kazanmak. Tıkladım. YouTube'da içerik oluşturarak para kazanmak. E-ticaret yaparak para kazanmak. Görüntülü sohbet yaparak para kazanmak. Neden peki görüntülü sohbet yaparak para kazanmayı seçeyim ki bunun parası bu kadar azsa? Atıyorum YouTube'a içerik oluştursaydın sen şu an bu paranın belki de 3-4 katını kazanıyor olurdun.
Kur'an çarpsın yani makyaj yapıyor falan olsaydın da hem böyle bir saygınlığın olurdu. Hiç kazanmasan 2-3 milyar kazanırdın diye düşünüyorum.
Keşke normal bir işte çalışsaydım. Hani 3000 olur, 5000 olur aylık neyse. Kendimi idare edebileceğim bir işte çalışsaydım da sitede çalışmasaydım diyorum. Çünkü psikolojik olarak çok yıpratıyor. Gerçekten hani 100 tane kadın koyun bunun başına bugün. Yarına yani 2 tanesi, 3 tanesi devam eder.
Biz bile burada hani YouTube platformu altında üstümüz kıyafetimiz giyinikken bile bu kameranın başına oturduğumuzda ayaklarımızın titrediği zamanları hatırlıyorum yani heyecandan.
Evet.
Ki senin yaptığın şey üstünde hani kıyafetin yok, tanımadığın.
Evet. Ya özellikle ilk videolarda kamerayla bir göz teması kuramıyorsun, insanlara bakamıyorsun. Hani şu an mesela onlara baktığımda böyle çok güzel görüyorum. Böyle karşımda böyle bizi seven böyle kocaman bir topluluk görüyorum. Şöyle bir öpücük alayım buraya kadar izleyenlere. Yani ama en başlarda bu öyle olmuyor. Ki seninkisi bizden 1000 kat daha uzun.
Kesinlikle evet, çok fazla. İlk başladığım hafta bir tane arkadaşım vardı. Dedim ki ben böyle böyle bir siteye başladım. O zaman hedefim çok azdı. 1000 TL yapacağım bırakacağım dedim. Ondan sonra o da bana demişti ki kolay para kazanmaya alışırsan bırakamam dedi bana. O zaman gerçekten tek hedefim 1000 TL yapıp bırakmaktı ve 4 senedir buradayım.
Bir nevi bağımlılık gibi bir şey yani düştük bir batağa çıkamıyoruz mantığında.
Evet, bağımlılık.
Bu işi az çok konuştuk.
Hı hı.
Az çok herkesin aklında bir fikir oluştu. Asıl merak ettiğim şey şu. Bu işin senden götürdükleri neler? Bu işi bir gün bıraktığında hayatında nelerin eksik olacağını düşünüyorsun?
Özgüvenimin eksik olacağını düşünüyorum. Onun haricinde artık şu an hiç arkadaşım yok. Çünkü dediğim gibi arkadaş edinirsem bu benim için vakit kaybı oluyor. İşe gireceğim zaman ileride herhangi bir normal bir işe, o işe adapte olamayacağımı düşünüyorum. Hani sabah erken kalkmak, bir emrin altına girmek vesaire gibi.
Peki böyle bir iş düşünen, böyle bir şeye girişmek isteyen, bu videoyu izleyen insanlara ne söylemek istersin?
Hı hı. Kesinlikle bulaşmasınlar. Hani öyle 1000 TL yapacağım, 500 TL yapacağım, bırakacağım demesinler. Kesinlikle.
Neden?
Yani bir kere elini veren kolunu kaptırıyor. Psikolojik anlamda çok yıpratıyor. Gerçekten yıpratıyor.
Az çok zaten böyle bir şeyin bir insan üzerindeki etkisini girmeden bile anlayabilirsin yani. Biraz empati kurarak.
Sen dışarıdaki erkeklerden bugüne kadar hep ilgi gördün mü? Ya da erkekler tarafından bir ilgisiz mi kaldığında sadece bu platformu ilgi görebilmek için kullanıyorsun?
Yani hani kesinlikle ilgi görebilmek için değil. Yani ailemden de gayet sevgi aldım. Erkek arkadaşım da vardı. Sevgi eksikliği değil kesinlikle. Benim dedim ya hep para söylüyorum ama gerçekten para diyorum mesela.
Senin dinin imanın para olmuş Kur'an çarpsın.
Senin <laughs> gözünü para bürümüş.
Gerçekten öyle.
Bu kadar paraya düşkün olmanın sonu bence hiç iyi değil. Para sana evet bugün iyi gelebilir ama yarın seni nereye götüreceğini hiçbir zaman bilemezsin ve kendi bedenini göstererek kazandığın paranın sende bıraktığı tahribatı o kazandığın parayla hiçbir zaman geriye getiremezsin. Orada karşına çıkan erkekler psikolojisi normal olmayan ve dışarıda ilişkilerini tam anlamıyla yaşayamayan insanlar olduğu için ve senin karşına gelip sende o dürtülerini canlandırmak istedikleri için seni bir palyaço gibi böyle hani yukarıdan tutulan kukla gibi karşılarında oynatıyorlar sana 100 TL, 50 TL yok 50 dakika atarak.
Evet.
Ama sen de bunlara mail verip orada durduğun zaman onların karşısında bu şekilde iple oynatılan kukla gibi zamanla kolu bacağı kopuyor bu kuklaların çok fazla hareket ettirilmekten ki sen bir insansın ve senin de psikolojin var. Bunları düşünmen lazım. Bence gözlerimin içine bak ve bunları tekrar düşün. Bence azla yetinmeyi bil ki aza kanaat gelmeyen hiçbir zaman için çoğu bulamazmış. Elbet sen de yükselirsin. Daha iyi yerlere gelebilirsin. Bence kariyerine odaklan. Buradan hiçbir kariyer gözükmüyor. Çünkü yani o şirketin başına geçemeyeceğine göre, koordinatör falan olamayacağına göre senin yükselebileceğin bir alan yok, anladın mı?
<laughs> Aynen.
Dediklerinize zaten katılıyorum ve bunun farkındayım. Sadece uygulamada biraz geç kalmış olabilirim.
Ben bugün karşımda konuştuğum insanı kötü bir insan olarak algılamadım. Yani kötü bir insan olarak hissetmedim. Senin kalbindeki o temizliği hissettim. Hakkında hayırlısı neyse o olsun. Gözünü para bürümesin.
İnşallah ben de kurtulmayı isterim.
Gözünü toprak doyursun.
<laughs> Ne buldun gittin ellere? Buradan bize veya izleyicilere söylemek istediğin bir şey var mı?
Beni ve benim gibi bu tarz sitelerde çalışanları kesinlikle kınamasınlar. Çünkü kınayınca başına her şey geliyor. Kınamasınlar ki gelmesin. Çok mutlu değilim ben de zaten orada olduğum için kurtulmaya çalışıyorum.
Allah'a emanet ol. Bizi buraya kadar izleyen ve sen de bize katıldığın için çok teşekkür ediyorum hepinize.
Teşekkür ederim siz de.
Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın.
Allah'a emanet olun.
Hepinizi canı gönülden seviyorum.
Hoşça kalın.
Eyvallah.